Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine Umdetü Salik dersimizden oruç konusunu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün yepyeni ve çok güzel bir konuyla karşınızdayız. Orucun şartları nelerdir? Şurutu siyami, orucun şartları iki tanedir. Birincisi niyet etmek, ikincisi ise orucu bozan şeylerden kendini korumaktır. Yani birincisi niyet, ikincisi kendini oruç, orucu bozan şeylerden korumaktır. Onları üzerinde duracağız. Birincisi niyettir. Ne dedik? Her bir gün için ayrı ayrı niyet etmesi gerekiyor. Her bir gün için. Yani ben oruca baştan belli hepsine orucunu bütün Ramazan'ı tutmaya niyet ederim de, dersen olmaz. Her bir gün için ayrı ayrı ve e, niyeti de geceden yapması gerekiyor. Yani geceden o günün akşamından fecir, fecirden sonra yani e, imsak bittikten sonra niyet ederse geçerli olmaz. En güzeli niyetin mükemmel şekli nedir? Neveytu savme gadin an edai fardi Ramazan hâzi sene lillahi teala'dır. Bir daha söylüyorum. Neveytu savme gadin an edai fardi Ramadane hâzihi seneti lillahi teala. Bu niyetin en güzel şeklidir. Biz dedik ki farz olan oruca geceden niyet etmesi lazım. Eğer tutacağı oruç sünnet bir oruç ise o zaman o e, tutacağı günün öğlenine kadar, yani zevala kadar niyet edebilir. Mesela ben yarın oruç değil, yani Ramazan ayı değilse öğlen ezanına kadar niyet edebilirim. Sabah kalktım bir şey yemek yemedim. Öğlene doğru da yemek bulamadım. Dedim ki ben bugün oruca niyet edeyim. Niyet edebilir. Bu olabilir. Ama farz olan oruçlarda geceden ve her bir gün için niyet etmesi gerekiyor. İkincisi, ikincisi namazın, e, orucun şartları iki taneydi. Birincisi niyetle, niyetle ilgili söyleyeceklerimizi söyledik. İkincisi ise kişinin orucunu bozan şeylerden kendini sakındırması dedik. Mesela insan bir şey yerse veya içerse bilerek bunlar orucunu bozar. Ev iste'ata, ev istahkane, ev ihtakane, ev sabbe fi udunihi, kulağından bir şey alırsa, önünden veya arkasından iki mahreç yerinden bir şey alırsa veyahut burnundan bir ilaç damlatırsa tüm bunlar yine orucu bozar. Veyahut parmağını veya başka bir şeyi önüne veya arkasına yani girdirirse, tedavi yönüyle ya da başka bir şekilde girdirirse aynı şekilde orucu bozar.
Ben Arapçasını okumamak için buradan bakıyorum ama içine bir e, şekilde bir şey girerse, yani mide tarafına bir şekilde bir şey girerse yine aynı şekilde oruç bozulur. Kendini kusturursa oruç bozulur. Bakın burası önemli. Normal olarak normal olarak kusan kişinin orucu bozulmaz. Ama kendi iradesiyle, eliyle ya da kendini zorlayarak kusarsa, kusturursa bu orucunu bozar. Ev cami'a ev başara fîmâ dûnel ferci feenzele ev istemta'a feenzele. Cima yaparsa, yani ilişkiye girerse veyahut kendinden o meniyi çıkarırsa bir şekilde e, oynaşarak veya kendi isteğiyle kendi menisini çıkarırsa aynı şekilde orucu bozar. Veyahut abdest alırken mazmaza ve istinşak dediğimiz ağzına ve burnuna suyu çok fazla verirse, mübalağa yaparak suyu çok verip boğazına bir şey kaçarsa, yani çok mübalağa yaparak boğazına bir su kaçarsa veyahut e, evet su kaçarsa yine orucu bozar. Hmm. Veyahut şöyle diyor, ağzına bir şey koydu, ağzına bir madde koydu, sonra ağzından çıkardı o maddeyi, o ağzından çıkardığı şey kendi tükürüğüyle birlikte tekrar ağzına koyup onu yutarsa aynı şekilde orucunu bozar. Veyahut bir e, iplik koydu ağzına, o ipliğin rengi, tadı, kokusu ağzına geçti ve onu yuttu, aynı şekilde orucu bozulur. Ondan sonra ağzından kan geldi, örneğin dişi kanadı ya da ağzının diş etleri bir yeri kanadı. Ağzını tükürdü, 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 o kandan bir şey kalmadı. O tükür tekrar yutarsa abdest, oruç bozulur. Nasıl? Yani o tükürük tükürmekle temizlenmez. Eğer kanamışsa ağzının içi necis oldu. Bu durumda ne yapması gerekiyor? Mutlaka ağzını suyla çalkalaması gerekiyor. Su yutmadan. Ağzını suyla iyice çalkalayıp tükürmesi lazım. Şayet ağzı kanadı, tükürdü, tükürdü, tükürdü ama yıkamadı. Ne kadar tükürse tükürsün o ağzı necaseti gitmeyeceği için ne zaman yutarsa orucu bozulmuş olur. Dolayısıyla ağzı kanayan kişi mutlaka ağzını çalkalaması gerekiyor. Buna da dikkat etmesi gerekir. Bir de bir de balgam geldiği zaman ağzından balgam geliyor. O balgamı da tükürüp yani kesip atabilir. Yani hani kendi iradesi nereden boğazın da e, ağız bölümüne kadar gelmiş, onu kesip atabiliyorsa o balgamı da yutarsa orucu bozulur. Ama yutamayacak derecede, yani dipteydi ya da e, kendi kudretinde değildi, o orucu bozmaz. Ama e, kesip atabiliyorsa o balgamı da atması gerekiyor. Aksi takdirde orucunu bozar.
Veyahut adam kalktı, gözünü bir açtı, güneş doğmuş. Normalde güneş doğmadan önce e, niyet edip kendini orucu bozan şeylerden sakındırması gerekiyor. Güneş doğdu ama hala eşiyle birlikte ve eşiyle birlikte olduğunu bildiği halde onu devam ettirse, bir saniye bile devam ettirirse orucu bozulur. Ne yapması lazım? Hemen ayrılması lazım ve o esnada oruca devam etmesi lazım. Bir saniye bile orucu olduğunu bildiği halde devam ettirirse orucu bozulur. İşte bütün bu saydıklarımız hepsi orucu bozan şeylerdir diyor. Tabi bu saydıklarımızı oruçlu olduğunu bilerek yapıp ve e, bunların orucu bozduğunu kesin olarak bildiği halde yaparsa orucu bozarlar diyor kitabımız. Burada kalalım inşallah. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin.